Evet, şimdi bu dersimizle birlikte projemize ağaç objelerimizi de ekleyelim. Sonrasında modelleme kısmının tamamını bitirmiş olacağız. Şöyle ağaçları bir incelediğimizde bir tane küpten bunu başlatabiliriz arkadaşlar. üç D cursor'ı şöyle Shift ve fare sağ tuşuyla buraya getiriyorum. Shift A'ya basıp bir tane küp ekliyorum. S'ye basıp birazcık bunu küçültelim. G Z diyerek şöyle bir yere getirelim. Snapping'i tabii şuradan aktif edip face modunda tam şuraya snapleyebilirim. Şimdilik böyle dursun, boyutunu sonra tekrar ayarlarız. Şimdi numpad'den slash tuşuna basarak lokal görünüm alıyorum. Daha rahat çalışmak adına. Şöyle bir yapısını inceleyecek olursak şöyle Z eksenini biraz uzatabiliriz. Ve kenarların tamamını değil de şöyle mesela şunları seçelim. Şuradaki kenarları seçiyorum. Kontrol B ile buna şöyle bir bevel veriyorum. üç seviye yeterli olacak arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Şimdi buna bir tane de bevel modifier ekleyelim. Bu sefer ne yapacağız? Şuradaki bölümlere bevel yapmak istiyoruz. Segment sayısını üç yapalım. Bir de burada şöyle bir şey yapacağım. Tabii sağ tıklayıp shade smooth diyeceğiz önce. Kontrol ve bire basıp bir tane de subdivision eklediğimizde bunu oldukça yumuşatmış olacağız. Sadece edit modda şuradaki bazı noktaları seçerek proportional editing'i açıyorum ve G'ye basıp bunu biraz şekil olarak değiştirmek istiyorum. Şöyle bir şey olsun mesela. Snapping'i kapatabilirim. Şu şekilde biraz bunun şeklini bozmuş oldum. Tabii bu durumda ne oldu? Bazı gereksiz bölümlere de bevel işlemi yaptı. Buradaki bevel'ı altmış yaparsam, Enter'a basarsam bu sorundan kurtulmuş olacağım. Tabii son olarak bir de şuradaki noktaların birebir aynı zeminde olması gerekiyor. Hepsini seçiyorum. S Z sıfır yazıp Enter'a bastığımda bunları Z ekseninde aynı noktaya getirmiş oluyor. Burayı da halletmiş olduk. Şimdi buranın devamını yapmak için bir tane küp oluşturacağım arkadaşlar. Küpümüzü ekliyoruz. S'ye basıp bunu şöyle getireceğim. Birazcık tabii ince yapacağım. Şu şekilde olacak. Tabii bu tür modellerde küp kullanmamızın sebebi genellikle subdivision verdiğimizde daha iyi sonuç almak. Mesela kontrol bire basıp buna subdivision veriyorum. Hatta iki yapalım. Kontrol iki diyelim. Şimdi şu şekli normalde bir küre objesi eklesek oluşturamayız. Ama burada şeklimizi verirken şuradaki smoothluğu, işte yapısındaki düzgünlüğü silindir ya da küre gibi objelerde bulamayacağız arkadaşlar. Ne demek istediğimi daha iyi açıklayacağım. Şimdi şöyle alttaki yüzeyi biraz genişletelim. Üsttekini S'ye basıp daraltıyorum. Şu alttakini biraz daha genişletebiliriz ve Z ekseninde indirebiliriz. Kontrol R ile buna loop attığımda oluşan değişimi rahatlıkla görebilirsiniz. Tam ortada şimdilik bırakalım. Bu şekilde kalsın. Sonra bunu tabii sağ tıklayıp shade smooth dediğimizde o yapı daha da düzgün olacaktır. Burada bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela subdivision seviyesini üç yapabiliriz. Daha da smooth olmasını sağladı dikkat ederseniz. Ve yukarıdaki bölümde gayet düzgün görünüyor. Bu objeyi şöyle Shift D ile Z ekseninde çoğaltıp getireceğim.
Bunun boyutunu biraz küçük yapıyorum. Yukarı doğru ağacımızın küçülmesi gerekiyor. Aynı şekilde Shift D ile bir tane daha çoğaltalım. S'ye basıp küçültelim ve Z eksenine indirelim. Şimdi bu yapıyı oluşturduk ama şunların üçünü birden seçelim. Biraz daha hepsi büyük olsun. Şöyle olsun. Şimdi bunlarda ufak değişiklikler yapacağız. Böyle dümdüz durmaması lazım. Mesela en üstteki objede dikkat edeceğimiz şey ne olacak? Bakın şuralarda ufak bazı keskinlikler var. Şimdi bu objenin üzerine bir tane bevel ekleyelim. Şuradaki bölümü genişletelim. Add Modifier'dan bevel diye aratıyorum. Ve bevel'ımızı Subdivision üzerine getireceğiz. Böylelikle ne oldu? Bakın oradaki o keskin yapıyı burada da elde etmiş oluyoruz. Tabi artık Edit modda şuradaki yüzeyi seçerek biraz daraltırsam bakın biraz daha buna benzemeye başladı. Şöyle daraltalım. Şuradaki loop'u S'ye basıp inceltebilirim. Ve şurada keskinlik de çok fazla geldiyse bevel'ın bazı ayarlarını değiştirebiliriz. Mesela amount değerini hafif şöyle artırabilirim. Bakın oradakiyle birebir aynı oldu neredeyse. Şuradaki yüzeyi seçelim arkadaşlar. Biraz yukarı getirelim. Oradaki yapıya benzetmeye çalışıyoruz. Burada tabii şöyle bir tane daha extrude yapıp S'ye basıp bunu iyice daraltabiliriz. Ee, burası benim için tamamdır. Şimdi aynı şeyi şunlara da yapacağız. Önce bu iki objeyi, sonrasında bunu seçiyorum. Kontrol L'ye basıp Copy Modifiers diyorum. Ve bunların da yapısı değişmiş oluyor. Bu iki objeyi de yine şöyle yüzeylerini küçülterek kendimize göre ayarlayacağız. Loop'ları seçip küçülteceğiz. Mesela G'yi iki kere basıp biraz yukarı kaydırabilirim. Çok küçük oldu, biraz daha bunu geniş yapalım. Bazılarını şöyle biraz daha mesela iki noktayı seçip şöyle hareket ettirebiliriz. Şekli biraz daha yamuk olabilir. Kendimize göre bunu ayarlıyoruz. Şöyle aşağı getirelim. Gördüğünüz gibi o şekli yamulttukça çok daha tatlı bir sonuç veriyor. Sonrasında şu yüzeyi seçelim arkadaşlar. S'ye basıp biraz daha küçültüyorum. Şuna da aynı şeyi yapacağım. Gerekli düzenlemeleri yaptım. Dediğim gibi şuradaki noktalar artık biraz daha mesela aşağı yukarı farklı yönlere şöyle götürebiliriz. Çok fazla öyle hani garip şekiller ortaya çıkmasın ama şunu biraz daha indirelim. Böyle ufak dokunuşlarla bunların yerlerini değiştireceğiz ve şeklimizi olabildiğince bozmaya çalışacağız. Kontrol R ile mesela şuraya loop attım. Bakın bunu aşağı getirebilirim. Bu tür eklemeler de yapabilirim. Şöyle baktığımda sonuçtan gayet memnunum arkadaşlar. Evet, birkaç ufak değişiklikten sonra ağacımızı tamamlamış olduk. Şimdi bunları hepsini seçelim. Shift D X diyelim. Farklı yerlere bunu dağıtacağız. Bir tanesi mesela böyle iki şapkalı olsun. Şunu silelim. Şunu böyle aşağı getirelim. Biraz daha böyle şuradakileri küçültmemiz lazım. Böyle ufak tefek. Hani daha küçük bir ağaç olacak. Şuradaki ağaçların gövdesini seçip burayı Individual Origins'e alıp S Shift Z yaparak birazcık inceltebilirim. Şunların yüksekliğini azaltabilirim. Bu ağaçlarımızı da sahnenin farklı yerlerine dağıtacağız. Burayı da bu şekilde halletmiş olduk. Ee, son olarak isterseniz bu ağaçların gövdesinde de birkaç değişiklik yapalım. Hani böyle hepsi farklı ağaçmış gibi görünsün.
Burayı da kendi isteğimize göre halletmiş olduk. Sahnemizin modelleme kısmı tamamen bitti arkadaşlar. Elinize emeğinize sağlık. Şimdi bunu renklendirmemiz gerekiyor. Renklendirme işlemini tamamladıktan sonra sahnemizi aydınlatma işlemi yapıp projemizin final halini alıyor olacağız. İyi çalışmalar diliyorum.